Merhaba canım Kova burcu, nasılsın? İyisin inşallah. Evet canım. E, sonbahar geldi artık, böyle herkes bir öksürük, böyle bir boğaz ağrısıyla uğraşıyor. Biz de uğraşıyoruz, bir türlü geçmedi evin içindeki kırgınlıklar, rahatsızlıklar. Arada böyle öksürük sesi duyarsanız kusura bakmayın, bundan dolayı dedim. Evet canım benim. Hadi neyse, haliniz çıksın falınız. Evet. Bakayım. Kafanızı kurcalayan bir mesele var canım. Sen öne gitmeye çalıştıkça arkandan seni çekiyor gibi. Aslında zeki, yeterli ve yaratıcı bir insansın. Fakat hatta detaycısın bile bu aralar. Fakat arkandan tutan enerjiyi aslında önemsiyorsun. Yani bu arkandan tutan enerji geçmiş olabilir mi? Olabilir ama burada bir de şey var sanki. Ee, yani lafını sözünü önemsediğin biri olduğu için ileriye doğru o çalışmanı yapamıyor olabilirsin. Biraz kusursuzluğu arıyor gibisin. Dost çevrende de başka türlü de böyle olabilir. Ama ne demişler yani, kusursuz şeyler arayan da yani bulamaz. Yani kusursuz dost arayan dostsuz kalır demişler. Ya da işte bir şeylerin dört dörtlük olmasını beklerken e, bazı fırsatlar kaçabilir canım, dikkat edin. Bu arasında böyle bir hedefinizi belirlemiş olarak çıktınız. Hedefinizi e, yani belirlemeniz iyi olmuş. E, dul bir insan çıkmış, evlenecek gibi, evlenme isteği olan bir insan ya da bu kişiyle biri tanışacak, görüşecek, kalbim kilitli diyorsa fikirleri değişecek olabilir canım benim. Bir kalp var. Bak ayağının altında bir kalp var. Bu kalp ne canım benim? Ayağına kadar gelen bir aşkı diyor sana. Ya da ayağına kadar gelen kalbine, e, kalbin kadar böyle e, güzel bir, yani kalpteki ne istiyorsanız onunla alakalı bir fırsat diyeyim. Kalbin e, bu şey için mutlu olacak. Evet, yazı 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 işleriyle mi uğraşıyorsunuz yoksa bunlar mesajlaşma gibi de duruyor. Güzel bir mesajlaşma, konuşma var. Evet. Ve canlarım bir V şekli çizilmiş aşağı. V şeklini görüyor musun? Demek ki bir yol ayrımına gelinmiş. Ya da sen iki seçenek arasında kalacak gibisin. Yolunu kaybetme. Ee, geçmiş enerjide kalman sana bir şey kaybettirmez. Yani bulunduğun yeri değiştirmemen, kalman bir şey kaybettirmez. Ama diğer tarafta da yeni seçenekleri görmen gerekiyor. Bunu söyleyeyim.
Evet, beklenilmeyen bir miras olabilir. Zenginlik içerisinde yüzecek gibisin sanki. Yani zenginlik derken canım, sen zenginliği maddiyatta, maneviyatta mı buluyorsun? Sağlıkta mı buluyorsun? Burası önemli. Ama e, yani biraz cefa çektiysen sefasını da buluyorsun. İki kişinin arası bozuk çıkmış. Burada da arkadaşça bir arabulucu devreye giriyor. Evli biri de olabilir bu arkadaşça arabulucumuz. Sadık, cömert bir insan var. Bütün kalbini size açmış. E, beklentilerinizi yerine getirmeye hazır bir tip olarak görünüyor. Evet. Bir bakalım. Evet. Birinin kasıtlı davranışları senin canını sıkıyor olabilir. Onu geçmişinde geride bırakıyorsun. Dik kafalı, kibirli, artık canını sıkan bir insan, belki egolu bir insan olabilir. E, bunu söyleyeyim. Birçok konuda manipüle edildiysen bundan çıkıyorsun. Cazibesini yitirmiş şeyler var artık, güven vermeyen şeyler var. Orada durmanın da bir mantığı yok. Bir haberci kuşu gelmiş, bir postacı kuşu. Yani ya da haberleri taşıyan biri. Arabulucumuzdan da bahsettik ya, öyle bir insan e, birinden haber getirecek olabilir canım benim. Ya tabii davaların vardır, mahkemeden haber bekliyorsundur. Bir yerden telefon alacak da olabilirsin. Aksın gitsin şöyle. V, Y. Bak V harfi gene V çıktı. Y harfi, C harfi, A, E, F harfi olan biriyle e, zıtlaşmış olabilirsin. Tekrardan güzel bir gündem doğuyor. Can sıkıcı şeyler ortadan kalkıyor. Dışarıda kalabalıklara karışıyorsun. Evet canım, devam edelim. Evlat sahibi olmak isteyen bir bireysen çeşitli çalışmalar yapacak olabilirsin. Yani Allah da şimdi her şeyin hayırlısını versin canım. Çok çocuk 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 diye tutturursun. O da işte vefasız doğar. O da nankör doğar. Hiç e, yani her şeyin hayırlısını isteyin. Oluyorsa olur, olmuyorsa olmaz. Zorlamayın. E, yani her şeyin dediğim gibi hayırlısı olsun. Evet, devam ediyorum canım. Arada bölünüyor böyle şeyimiz.
Ee, güçsüz, kendine güvenemeyen bir insan var hayatında. Ee, yani bu aslında senin tarzın değil ama sevdiğin için seslenmiyorsun. Artık yani bir netlik sunsun, belirli şeyler yapsın istiyorsun. Ama sağlam bir yapı artık oluşuyor aranızda. Güven ortamı da olabilir. Ee, böyle bir şey. Bu aralar sadece başarıya odaklanmış gibisin. Bir geyiğin üstünde bir nazarın var. Geyiğin iki boynuzunun arasında. Ya bir şeylerden çok etkileniyorsun bu aralar. Kendine dikkat etmende fayda var. Psikoloji yoran, ruh yoran, kalp yoran şeyleri bir geride bırakın. Kendi halinize, vaktinize bakın canım benim. Böyle e, görüntüler var. Çatılı bir ev çıkmış, içi boş. Sen de hemen kenarındasın. Bu evi almaya mı çalışıyorsun? E, ya da işte evindeki sorunu çözmeye mi çalışıyorsun? İnşallah işlerin hayırla e, sonuçlanır diyelim canım. Evet. Yorumlarımıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz üç dört sene oldu artık buradayız. Devamını inşallah e, getirmeye çalışacağız. E, seven olur, sevmeyen olur, beğenen olur. E, orası tabii ki sizde, gönlünüze kalmış. Yorumlarınızı tabii ki beklerim. Abone olmanızı tabii ki canı gönülden isterim. Beni seven herkese de teşekkür ediyorum canlarım. E, gününüz güzel geçsin. Ömrünüz bereketli olsun. Öpüyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.